Herkese günaydın. Çok güzel bir günden merhaba diyorum. Çok heyecanlıyım bugün. Hayırdır Zeynep, neyin var diyebilirsiniz. <laughs> Ay, böyle güzel heyecanlar yaşıyorum hayatımda diyeyim. <laughs> Ay görünce böyle ah Zeynep başlarım senin heyecanını diyebilirsiniz. Biraz öyle ama beni heyecanlandıran bir şey. <laughs> Arkadaşlar ben sizlere her zaman demişimdir. Ne istediğinize çok dikkat edin diye. Gerçekten. Ha, bundan bir ay önce falan bir e, videomda sormuştum. Ha, derin dondurucuyu nasıl alayım diye. Yani ha, çekmeceli mi, o şey sandık tipinden mi diye. Yani hemfikir olarak herkesin düşüncesi yani e, şeydi, hep aynıydı. Çekmeceli al Zeynep diye. Sonra eşimle durduk, <laughs> düşündük. Ay diyorum bak hiçbir eksiğim yok. Gerçekten. Öyle eşyaya mala tapan da biri değilim. Ama bir tane derin dondurucu diye konuştuk eşimle. O zamanlar. Bakarız alırız dedi. Tamam çok pahalılar. Gerçekten çok pahalılar. Ben o zaman sizlere üç yüz dört yüz euro falan diyordum da hiç öyle bir şey değil. Yani altı yüz yedi yüz euro arasında gidiyor. Hele de güzel büyük falan biraz daha çekmeceli alacağım dersen o gün bugün bakıyoruz. Bakıyorduk ve e, dün gece değil ondan önceki gece böyle eşimle son bir kez tartıştık. <laughs> Konuşa konuşa tartışırız biz. Kavga etmedik, tartıştık sadece. Ya diyorum gerçekten ihtiyacım var. Şimdi o onun farkına olmayabilir ya da biliyordur o da. Ama imkanlar el vermiyor şu anda onu almak. Alamaz mısın ödemesini? Alabilirsin ama ne gerek var şimdi borca girmeye falan. Zaten <laughs> yeterince borcumuz var değil mi? Ev ödüyoruz. Zeynep olmayacak şimdi dedi. Bak böyle böyle bir hesap falan yapıyor. Aman tamam dedim ben de şimdi. Hani bir insan halinden anla değil mi Zeynep? Şimdi ille de dayatmayayım. İstiyorum istiyorum diye. Ay konuştuk, anlaştık. Tamam dedik, almayacağız. Yattık uyuduk. İki buçukta yok iki buçuk üç arası geldi eşim, oturdu kahve içiyoruz. Telefon. Ablam. Kız Zeyno sen derin dondurucu istiyordun. Ama ablama da anlattım işte böyle alamayacağız şu an falan diye. İstiyorum kız. Kız gel. Hemen Mehmet evdeyse çıkın gelin. Gittik. Onların yanı başındaki bir evde. Evi boşaltıyorlar. Bedava derin dondurucu.
Ama gerçekten ne istediğinize dikkat edin. Bir de böyle kalpten gerçekten istiyorsan çok çok dikkat edin. <laughs> Yani her şeyi istemeyin. <laughs> Oluyor çünkü. Alın ben şok. Ben şok içinde. Yani akşamından kapatmışık konuyu. Tamam şu an alamayacağız. İleride bakarız. İdare ederim ben bu iki çekmecemle burada. Diye konuşurken sen derin dondurucu. Hem de bedava. Tamam yeniye benzemeyebilir. Yani ikinci el falandır, eskidir. Ona da tamam. Yani hiç öyle bir sorunum yok benim. Biz eşimle artık nasıl gideceğimizi bilemedik. Ay bir gittik. Sonra onu bir aldılar. Oğlumla çıkardılar oradan, o evden. Ablamda da böyle taşıma, eşya taşımaya bir şey var. <laughs> Ay videosunu bile yapmıştım. Evet, arkalarından video yapmıştım akşam. Hemen onu da buraya koyayım. Bir izleyin. Sonra devam ederiz. Ya bakar mısınız? Eşim ve oğlum işten geldi ve ablam aradı. Onların yanında bir ev satıyorlar. Derin dondurucu. Ay, şu derin dondurucunun hikayesini size anlatmam gerekiyor. <laughs> Ama nasıl mutlu oldum ya. Nasıl mutlu oldum. Orada yukarıda bir şey var. Ve beni görüyor ve duyuyor. İnanıyorum, biliyorum. O kadar mutlu oldum ki anlatamam. Ama bu derin dondurucu <laughs> bulmadan öncesi var. Onu şimdi bunu götürelim, yerleştirelim. Bir bakayım ben ona. Sonra anlatırım sizlere. Gördünüz mü nasıl getirmişik? <laughs> Ay o kadar mutlu oldum ki, o kadar mutlu oldum ki. Ben böyle hep derim, her zaman derim yani. Ben Kadir gecesi doğmuşum. <laughs> Ama böyle insan bir şeyi ne bileyim, en büyük şansım da ablamdır. Tabii annemle babamdan sonra. <laughs> Ama en büyük şansım o ablam var ya, iyi ki benim ablam. Yani o kadar, nasıl diyeyim, o duygularımı size anlatamam. Bir gidiyorum sanki bana dünyaları verdiler. Yani akşam böyle dünyayı aldım eve getirdim gibi hissettim kendimi. Allah'ın derin dondurucusu değil mi? Diyebilirsiniz, düşünebilirsiniz Zeynep hayırdır diye. Ama şu an onu alamayacağım. Ay çok üstelesem alacağım da hani gerek yok şimdi şu an almaya. <laughs> Ay nasıl anlatayım? Anlıyorsunuz siz beni. Hemen derin dondurucumu göstereyim mi? Size eski gelebilir. Ben ona akşam sürdüm sirkeyle soda. Böyle bir yumuşasın. Ama nasıl yerimde duramıyorum. Nasıl duramıyorum şu an. <laughs> Hemen göstereyim. Ve taram tatam.
Ay, çok mutluyum ya. Gerçekten. Mutluluğumu da sizinle paylaşmak istedim. Bakın böyle bir şey. Bunu ah ah elim bir güzel olsaydı. Bunlar bence pislik. Bunları ben çıkaracağım. Yanı başına. Ay çıkmasa da olur ya. Mesela içi güzel olsun da. Bir de şurada böyle siyahları var. Bunları bir güzel temizleyeceğim. Hiç kullanılmamış. Normalde yani kullanılmış da yıllarca kullanılmamış. Bakın size şöyle göstereyim. Liebherr markasının Comfort No Frost yazıyor. Ama ay kapıyı açık bıraktım. Bu çekmeceyi de açtım böyle. Açık kalabilsin kapı diye. Şöyle nasıl gördüğünüz gibi aldık buraya koyduk. Ay bir, iki, üç, dört, beş tane çekmecem var. O kadar mutluyum ki ve hacmi böyle çok güzel ya. Çok güzel. Kocaman. Durun şöyle bir açtırayım. Çıkıyor da. Şöyle kocaman çekmeceler. Derin, güzel. Yani Allah'ım diyorum. Sen benim sesimi duydun ya. <laughs> Şöyle bakın burada buzları falan koyabilirsin. Buz yapabilmek için. Ufak bir çekmecesi var. Bu da böyle. Beş çekmeceli ya. Gerçekten bunun aynı böyle yazdım şeyde arattım. Valla dokuz yüz ile bin iki yüz euro arası. Ama tek şeyi bilmiyorum. İşte enerji klasını bilmiyorum. A plus mudur falan ama önemli değil. İşimi görsün. İşimi görsün de. Dur kapağı da kapatayım. Bu da ön tarafta. <coughs> Ay. Ay hansırdım. <clears throat> Hep birlikte. <laughs> Şimdi çok yaşa diyeceksiniz. Hep birlikte. Liebherr markasının. Bu da kapısı böyle. Ah o kadar mutluyum ki. Ama nasıl duramıyorum şu anda. Nasıl duramıyorum. Ben bunu silmem gerek, temizlemem gerek dünden beri. Fakat annem gelecek, bana yardım edecek. Annem gelmeden ben birazcık daha böyle bir şey koyacağım. Deterjan koyacağım falan. Çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Siz beğendiniz mi? Bakın böyle açılıyor. Muhteşem. Muhteşem. Bu gidecek şimdi şeye. Bodrum katına. Böyle. Arkasından da göstereyim. Ah. Ya. Neyse, çok mutluyum diye diye <laughs> aynı şeyi tekrar almak istemiyorum ama yani duygularımı nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum. Gerçekten. Bu da yanı başında. Bakın bir küfü falan yok aslında. Hani böyle bir küflenme falan yok. Ay.
Bugünkü heyecanım bu olsun benim. <laughs> Evet, böyle. <laughs> Gördünüz. Ay çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Ve şimdi sabırsızlıkla böyle onu çekmecelere falan. Ya bir kadın ne bileyim yani kadın erkek için de geçerli tabii ki. Ben e, şeyi e, hep düşünerek istedim bunu. Bak böyle daha fazla depolama alanımız olduğunda şey olabilir. Yani giderim markete işte ayın belirli günlerinde tabii maaş <laughs> aldıktan sonra böyle komple alışverişimi yaptıktan sonra ne bileyim işte Lidl'a gideyim, komple alışverişimi yapayım. Oradan geçeyim bakkala, etlerimi falan alayım, poşetleyeyim. Hep böyle derin dondurucu olunca hep öyle yapacağım derdim. O markete yani tamam bugün tavuk almaya giderim, üç gün sonra kıyma almaya giderim gibi. Ama her gittiğinde o kıymayı alıp çıkmıyorsun o marketten. Hep başka bir şey görüyorsun, hep para harcıyorsun. Markete gitmeyi azaltmamız <laughs> gerekiyor. Yani böyle gidiyorsun, alıyorsun, poşetliyorsun. Sebze olabilir, donduruyorsun. İşte o domates şeylerini söylemiştim ya size. Domatesi rendeliyorsun, koyuyorsun muffin kalıbına, atıyorsun dolaba. O kurudukça böyle ufak ufak muffin formlarında çıkıyor ya domates. Ufak ufak o domates suyu. Onları poşetlere alıp her yemek yaptığında bir kap yemeğin içine al sana domates suyu. Yani konserve falan yapmana gerek yok işte. O kavanozları kaynatmana falan gerek yok. Hani daha bir kolaylık. Ay. Şu an misal benim e, ufak dolapta kocaman bir poşet doğranmış sarımsağım var. Taze sarımsak. Soğan var. Onları böyle doğrarım. Yemek yaparken çıkarayım oradan diye. Oradan alıp yemeğin içine direkt koyuyorum. Hani çok çok istiyordum. Oh. <laughs> Heyecanlı heyecan. Sabah biliyor musun kaç? <laughs> altıya on beş var. altıya on beş var ve ben duramıyorum. Duramıyorum. Birazcık bir şeyler yapacağım bu elimle falan. Annem gelene kadar. Ama o çekmeceleri falan çıkarmamız gerekiyor. Yıkamamız gerekiyor. Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Paylaşmak istiyorum sizinle. Var ya bu dünyada misal alıyoruz alıyoruz. Oturayım şöyle. Hiç kimse kıymet değer bilmiyor arkadaşlar. Valla mala ona buna eşyaya paranızı yatırmayın. Bu benim karşılaştığım ikinci e, böyle vaka. Tamam, belki müferit yani herkes için geçerli olmayabilir. Biz bu evi aldığımızda İşte şeyler satanlar misal evden bu ardiye var ya, o çöp falan ya, bir çöp bile almadılar. O adam o makineleri, yani ne bileyim bir çivi kutusu olabilir. Ya bir çivi kaç para biliyor musunuz bilmiyorum. Almanya'da da çok pahalı onlar. Vidadır, odur budur, kutu kutu dolu. Yani bir şeyden kesip de insanlar zamanında ev yapıyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Bu gittiğimiz yere, o eve, ablamın o sokakta bir ev. Bir yaşlı kadın vardı. Biz görüyorduk onu. İşte vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Kadın vefat ettikten sonra işte kızı München'de yaşıyor. München'den yani e, ne diyeyim, böyle bir gayret edip gelmiyorlar bile. Biliyor musun, firmaya vermişler. Atın hepsinde insan gelmez mi, bir fotoğraf almaz mı? Şimdi evi satacaklar. Yani bu kadın ömrü boyunca çalışmış, bir şeyler yapmış, ev almış, düzmüş. İşte buna e, ne o derin dondurucu almış misal. Buzdolabı falan, her şeyi atıyorlar. Yani demek istediğim şey, bu hayatta yediğin, içtiğin, gezdiğin kalıyor arkadaş. Paranızı eşyaya yatırıyorsunuz. Sonra arkanızdan yani bir fotoğraf bile almadan satıyorlar. Parasını yiyorlar. O yüzden paranızı yiyin bence. Tavsiye. Benden size tavsiye. Yani dün eşimle onu konuştuk. Dedim bak dedim böyle öyle işte öyle. Yapıyorsun yapıyorsun ama boğazından keserek de yapıyorsun bazen. İşte buraya gitmeyeyim diyerekten yapıyorsun. Para harcamayayım <laughs> diyerekten yapıyorsun. Ve sonra geliyor biri. İşte biri dediğim evladın tabii. Satıyor. Bir fotoğraf bile almıyor. Bir koca kamyon eşya doldurdular. Böyle atıyorlar. Elbise, perde. Yani o şirket de o evi boşaltmak zorunda. Satışa çıkacak ya. Öyle. Bunu da <laughs> böyle nacizane tavsiye olarak kabul edebilirsiniz. Çünkü burada çok görüyorum. Tamam, o biraz kültürel yani. Belki burada oluyordur işte. Ama ama boş verin. İyin için bari paranızın nereye gittiğini bilirsiniz. <laughs> Ben şimdi gireyim içeriye. Soğuk da dışarısı. Annemi bekliyorum sabırsızlıkla. Bir gireceğiz buna dip köşe. Evet, buzdolabımız oldu pırıl pırıl. Şu siyahları aldım arkadaşlar da bu çıkmıyor. Vallahi diş fırçasında falan.
Sildik bitirdik çok şükür. Bakın yanı başında da şu uzaklaşayım mı, yakınlaştırayım mı? Birazcık bu taşımadan şuraları misal biraz çizilmiş gibi ama o siyahlıktan eser kalmadı. Şöyle bu kapağı da göstereyim. Vallahi yeni gibi ya, yeni gibi. Şöyle şurada da siyahlıklar vardı. Ay şurada. Onları da diş fırçasıyla hallettim. Burada çekmeceler, <clears throat> ay komşular da çalışıyor. Kusura bakmayın. Yıkadık, şey ettik. Ama annem de çekme beni kızım diyor. Şimdi iki kat burada çalışıyorum. <laughs> Hadi dedim, çekmeyeceğim tamam. Rahat olamıyor çünkü. <laughs> Kamerayı elime alacağım diyorduk. Patlıyor kadının. Şöyle. Ay çok güzel oldu. Şimdi akşama yerleştiririz. Kullanmaya başlarız. Hadi bakalım. Şu plastikler canımı sıktı ama artık yapacak bir şey yok. Onu da değiştirebilir diye biliyorum ama emin de değilim. Ay mutlu oldum. Ay bunlar da bir bitirip gidemedi be, gidemedi. Bakın çatıya ev kuruyorlar. Prefabrik evi çatıya koyuyorlar. İnşallah giderler yakında. <laughs> Bunlar da burada. Hortumla iyi oldu be. Çabucak yaptık. Ay ben de şimdi içeride işlerime bakayım. Benim süngerimi gördünüz mü? Bakın nasıl gülüyor. Ablam almış. Markası falan vardı da attım onu ben. Buraya bakın, kızımın ayakkabıları. Makineye atmıştım. Koydum oraya kurusun. Ay her yerimiz her yerde. Ama dün eşim şurayı toparladı. Sağ olsun. Ellerine sağlık. Birazcık toparlandık. Şöyle. Buraya giremiyorduk arkadaşlar. Çöpleri koyduk buraya. Mavisi dışarıda atacaklar. Onu da getireceğiz yerine. Bunların hepsi çöp ama bunlar lastik. Arabanın lastikleri. Burada lastikler. Şunlar çöp. Şu eski bilgisayar kutusu çöp. Bisiklet nereye bindirmiş adam? Yok, yer yok. Böyle bir rahat girelim, çöpleri çıkaralım dedi. İyi dedim. Madem içinden gelmiş yap. <laughs> Ay benim derin dondurucum. Hadi bakalım ortalığı da toparlayayım. Vallahi öğleden sonra bir şey çeker miyim bilmiyorum. <laughs> Ama bugün dinleneceğim. Gerçekten dinleneceğim. Bir süpüreceğim sadece. Salyangozum, Yusufcuğum, Uğur böceğim ve karınca. Karınca aynı ben. Ben de karınca gibiyim.
Hadi bakalım. Girelim evimize. Oh yoruldum bakın. Süpürmem gerekiyor. Bakın dışarıdan kübürleri getirdim içerilere. Bu maymun, yırtık maymun. Bu domuzcu dağıtıyor, dağıtıyor. Bebek var evde sanki. Sanki evde bebek var. Yerler böyle süpür. Bak bunlar mamalar. Mamalar. Kızım seni anlatıyorum. Evet bebek var sanki evde. Ne yapalım? Ne yapalım? Tamam seveceğim. Tamam. Oy oy oy. Evet tamam geliyorum. Biz kızımla nerelere geldik? Yeğenimin maçı var arkadaşlar. Onu izlemeye geldik. Şu takımda beyaz tişörtler. Şöyle hiçbir çocuğun yüzünü çekmemeye özen göstererek stadyumumuzu da görün. Burada da antrenman yapıyorlar diğerleri. Ay bakar mısın? Çok güzel. Güzel. Rüzgarlı ama güzel. Kızım otur. Ablam da arkada geliyordu. Ay kamerayla görünmüyor. Çakala bakıyor benimki. Otur kızım. Nerede Aras? Bak gözlerin yine şişlenmiş. Evet rüzgar çıktı. Aras'a bakacağız şimdi. Hadi bakalım. Bol şans dileyin yeğenime. <laughs> Hadi bakalım mahzene inelim. Eşim ve oğlum getirdi derin dondurucuyu. Oh indirdiler. Çok zor olur sandım. Ama neyse ben burayı toparlamıştım arkadaşlar. Süpürmüştüm. Bir kere sildim. Paspasım da burada kaldı. Zar zor şöyle koyduk. Bakalım çalışıyor. Çok şükür. Allah'ım çekmecelerini daha indiremedik. Ah, gezmekten gelene kadar biz. Ay buz gibi. Sonra bir aklımıza geldi <laughs> acaba çalışıyor mu diye. Çalışıyor dediler de. Niye yalan yapsın? Kız ne takırdadı. Niye yalan yapsın insanlar? Ay çok mutlu oldum. Şöyle göstereyim. Burada da ayıklamam gerekenler var. Evet ben buradan biraz atmıştım. İlk videoları gördüyseniz çok daha doluydu. <laughs> Bakın burada neler var, şampanyalarımız. Bunları işten veriyorlar arkadaşlar. İçen de yok. Öyle duruyor. Bunları yıllık falan böyle yıllansınlar. <laughs> Yıllansınlar dursunlar. Ay bunların yarısından çoğu çöptür. Ama hiçbir fırsatım olmadı. Bakın burada kola. Böyle işte depolanacak alan olduktan sonra böyle alabiliyorsun. Markete gitmiyorsun gene gene. Burada ne varmış? Burada da ekmekler. Ekmeklerimiz. Buradan alıyorum. Pişiriyorum airfryer'de. Yağlarım. Yağ da bir kartondu. Kaç zamandır üç tane kaldı. Kartonunu attım. Bunlar da ekmek kartonları. Dün çıkardık ya ekmek kartonlarını. Of, ekmek kartonlarını diyorum. Karton çöpünü bunu, ama e, mahzene inmedim ki ben nereden bileyim. <laughs> Boş kartonlar böyle. Bugün gördüm. Neyse bir dahakine çıkar. Ay.
Ay çok güzel oldu. Hadi inşallah şimdi onu en önemlisi doldurmak. <laughs> Bakalım nasıl dolduracağız. Ne yapalım? Hadi sağlık olsun. Neler koyabilirsek koyacağız. İmkanımız olduğu sürece. Şöyle bir derin dondurucumun yanında size hoşça kalın demek istedim. Bugün de böyle geçti. Çok güzel bir heyecandı benim için. Gerçekten iyi bir gündü. Ben ne yaptım sonra biliyor musunuz? Annemi gönderdim ya. Ne süpürdüm ne bir şey. Bir yattım. Yattıktan e, saat on gibi falan yattım. Saat on dört gibi <laughs> uyandım. Ay dedim eşim gelecek, bir açtım makineyi. Yani kimse olmayınca çok daha kolay süpürüyorum. Bir makineyi açtım, tam yarıdayım, eşim girdi <laughs> arkamdan, bir korkuttu beni. Ne yapıyorsun diyor. Niye böylesin? Dedim şimdi uykudan kalktım. İnsan uykudan kalkınca bir kahveye bir kendine gelen acelesi mi var? Yani ayak altında dolanmayınca kimse işini yapabiliyorsun. <laughs> Öyleyim işte. Oh, öyle arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Zaten erken de yemeğimizi yiyoruz. Oturacağız, film izleyeceğiz, haberlere bakacağız. Sohbet edeceğiz. Öyle. Gideyim ben artık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.